Olan beş ve daha yukarı yaşlı Arap atları koşunun yapılacağı çim piste çıkıyor. bir numaralı Can Demirkır Erdal Yavuz'la, iki numaralı Erbek Murat Gündüzeli ile, üç numaralı Kumandan Nurettin Şen'le, dört numaralı Lale Gül İbrahim Halil Ketme ile, beş numaralı Akayhan Mert Berber'le, altı numaralı Aşkınbey Gökhan Gökçe ile, yedi numaralı Çağatay Sinan Özen'le, sekiz numaralı Mete Bey Fatih Sav'la, dokuz numaralı Tora Bora Akın Sözen'le katılıyor günün üçüncü koşusuna. Atlar start hakemi emrinde start verildi ve koşu başladı. iki numaralı Erbek dört boy kadar, yedi numaralı Çağatay bir buçuk boy kadar, Can Demirkır ve Tora Bora da yarımşar boy kadar starta kalan safkanlar oldular. Liderliği her zaman olduğu gibi altı numaralı Aşkınbey aldı. İkinciliğe sokulan üç numaralı Kumandan onu takip etmeye başlıyor ikincilikte. iki buçuk boy kadar gerisinde üçüncülükte beş numaralı Akayhan var. Akayhan'ın dört boy kadar gerisinde sekiz numaralı Mete Bey dördüncülükte. Onun iki buçuk üç boy kadar gerisinde Tora Bora, dışına geliyor yedi numaralı Çağatay. dört boy kadar geride bir numaralı Can Demirkır, hemen içinde Lale Gül'ü izliyorum. Daha sonra iki numaralı Erbek sırasıyla bin dört yüz geçildi. Liderliğini koruyan safkan gene altı numaralı Aşkınbey, fark beş boy. İkincilikte üç numaralı Kumandan var, bin üç yüz metre start yeri geçildi. Kumandanın iki buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Akayhan üçüncülükte. Akayhan'ın dört boy kadar gerisinde izliyorum Mete Bey'i dördüncülükte. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde gene Tora Bora. Tora Bora'nın iki boy kadar gerisinde dış kulvarda Çağatay, içeride Erbek var. Daha sonra dört numaralı Lale Gül ve Lale Gül'ün dışında Can Demirkır sırasıyla koşunun son sekiz yüz metresine doğru yaklaşıyoruz. Liderliğini altı numaralı Aşkınbey devam ettirirken üç numaralı Kumandan da Aşkınbey'i takip etmeyi sürdürüyor. Gene Kumandan'ın iki buçuk üç boy kadar gerisinde beş numaralı Akayhan. Onun üç dört boy kadar gerisinde sekiz numaralı Mete Bey. iki buçuk üç boy kadar geride Tora Bora, Lale Gül. Daha sonra iç kulvarda iki numaralı Erbek, dışında Çağatay. Son sırada bir numaralı Can Demirkır sırasıyla koşunun son dört yüz metresine doğru yaklaşıyoruz. Liderliğini koruyan altı numaralı Aşkınbey düzlüğe de üç dört boy kadar önde çıkmak üzere ve bunu başardı. Düzlüğe iki buçuk üç boy kadar önde çıkıyor. İkincilikte üç numaralı Kumandan var. Geriden sekiz numaralı Mete Bey'in, dış kulvardan dört numaralı Lale Gül'ün çabalarını izliyorum. Bariyer dibine doğru Tora Bora da atak yapma çabalarında, ancak koşunun son iki yüzüne doğru da liderliğini koruyan gene altı numaralı Aşkınbey var. üç numaralı Kumandan ikincilikte, sekiz numaralı Mete Bey üçüncülükte. Aşkın Bey'in temposu düşecek gibi değil ve bu nedenle son elli metreyi de üç buçuk dört boy kadar altı numaralı Aşkınbey önde geçiyor ve koşuyu da starttan çıktığı gibi Gökhan Gökçe ile kazanıyor. üç numaralı Kumandan ikinci, sekiz numaralı Mete Bey üçüncü, dört numaralı Lale Gül dördüncü oldu. Koşuyu altı numaralı Aşkınbey Gökhan Gökçe ile kazandı.